Kız anneanne! Neredeymiş benim altın kızların Sofisi anneannem neredeymiş? Güzeller güzeli anneannem neredeymiş? Anneanne? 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 Anneanne!
Ah!
Ay!
Ne var eşek sıpası anneanne anneanne.
Ödümü kopardın kız.
Allah Allah, yaşlı olan benim, ödü kopan sensin. Yarım akıllı.
Kız, yarım akıllıyım, varım akıllıyım ama bu akıl hepimize yetti, hepimize. Artık çok zenginiz, çok. Oh.
Ben bundan sonra hayatımdan memnunum. Zenginlik istemiyorum oğlum. Sen askere git. Askerliğini yap, dön gel, evlen, senin muradını göreyim. O bana yeter.
Canım benim. Kız anne, bu kitabı var ya hayatımın sonuna kadar saklayacağım.
İyi. Ya içindeki tapuyu? Hı?
Seni çakal, seni çakal, seni gıdı gıdı, seni çakal, gıdı gıdı, seni çakal, seni seni.
Ay.
Ay, biliyorduk kız değil mi? İçindeki tapu olduğunu biliyorduk. Niye bana söylemedin?
İşte gerçek zenginlik bu, bilesin diye.
Anne, bu arsaları satınca var ya, seni yaşatacağım, yaşatacağım. İlk önce elimize geçen parayla seni bir huzur evine kapatırız.
Bak şimdi ne diyor bana.
Ha, şaka ettim kız, sonunda seni yapar mıyım böyle şeyler? Seni kraliçeler gibi yaşatacağım canım anneannem benim, canım anneannem. Neler neler yapacağız biliyor musun? Bak şimdi bir düşün. Şöyle kocaman büyük bir ev almışız. Oh, geniş geniş. Efendime söyleyeyim içerisinde böyle havuzu var. Ay, havuzun yanında 15-20 tane güzel çiçekli kız. Ay ya anneni kız. Ya neden benim gözlerimi bağladın ha? Bir oyuncunun gözleri bağlanır mı? İnşaatçı mıyım ben? Ay be! Oh canlarım benim, canlarım benim. Maşallah, maşallah. Keşke gözlerim açık olsaydı da sizleri görebilseydim ya. Maşallah, maşallah.
İnşallah, inşallah.
Ay kedi canınızı yiyeyim ben sizin. Maşallah, maşallah. Maşallahınız var. Gerçekten maşallahınız var. Gel seni bir öpeyim, gel. Öteki naklo. Ay seni de bir öpeyim. Ay seni de öpeyim. Göremiyorum ama. Küçük. Oy. Seni de. Allah'ım ya. Ne güzeller bunlar böyle. Para var, huzur var işte. Para var, huzur var işte. Para var, huzur var işte. Kurban olurum ben size. Kurban olurum ben size. Ay.
Orço.
Ay, ben sizi.
Ben Orço Bahaoğlu. Yapacağım dedin, yaptım. Ha! İlk önce öğretmen kadrosunu değiştirdim. Mis tarih, Mis resim, resim öğretmenimiz hayırlı uğurlu olsun efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Mis edebiyat, edebiyat öğretmenimiz hayırlı uğurlu olsun. Ve Mis fizik, fizik öğretmenimiz hayırlı uğurlu olsun. Ha!
Orçun Bey, Orçun Bey, kızımı sizin ellerinize teslim etmek istiyorum.
Kızım derken? Wow! Anani! Benim ellerim sizin elleriniz.